Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Son oynanan maçlara baktığımızda, Real Betis'in Osasuna karşısında genellikle üstün geldiğini görüyoruz. Diğer yandan, Osasuna'nın son performansına bakıldığında maçları oldukça karışık sonuçlarla tamamlandığı görülüyor. Real Betis'in özellikle son iki maçında skor üretmede sıkıntı yaşaması, bu karşılaşma için bir kırılma noktası olabilir. Ancak, Betis'in genel performansı ve Osasuna karşısındaki üstünlüğü dikkate alındığında, bu maçta favorinin Real Betis olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca, iki takım arasındaki son maçlarda genellikle yüksek skorlu sonuçlar oluştuğunu da belirtmek gerekir. Tahmin 2.5 üst oran 1.87.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.